Resulallah kime iyilik edeyim? Anana. Sonra kime iyilik edeyim? Anana. Sonra kime iyilik edeyim? Anana. Ya sonra babana. Dört merhale geride kaldın, haberin olsun ha.
Evet.
Dört merhale geride kaldın. Efe Hoca, anan önde, anan önde, anan önde, anan önde. Herkes anasının çocuğudur. Çok önemli bir şey söylüyorum. Evet. Herkes anasının oğludur veya kızıdır. Babasının oğlu olup olmadığını anasıyla Allah bilir. Ama herkes ananın oğlu. Efe Hoca yarın ölünce, Essala Efe Hoca ölmüş deyince sen gelip hani bana telkin vereceksin ya mezarın başında.
Evet hocam. Evet.
Mustafa Hoca olarak geleceksin ya. Gelirsen sevdiğim bir kardeşimsin.
Hocam şerefim olur, ne demek?
Efe Hoca öldüğünde gelirsen senin soracağın şu: hocamın anasının adı neydi? Babamı biliyorsun ama onu sormayacaksın. Hocamın anasının adı neydi? Diyecekler ki Elif'in oğlu Mehmet. Anamın adını da kopya olarak verdik değil mi? Elif'in oğlu Mehmet. Elif'in oğlu Mehmet, dünyada söylüyordun ya, La ilahe illallah diyordun ya, unutma bunları diye. Sen orada bize tekrar hatırlatma yapacaksın. Herkes anasının çocuğudur. Onun için ana yasa var, baba yasa yok. Ana yol var, baba yol yok.
Allahu Ekber.
Ana vatan var, baba vatan yok. Ana yurt var, baba yurt yok.
Allah Allah.
Merhale merhale ileride.